Mehmet Akif Ersoy'u tanırsınız. Mehmet Akif Osmanlı'nın e, Birinci Dünya Savaşı'na girdiği dönemde Almanya'da ve yazı yazıyor hatıralarından. Diyor ki ben Almanya dedim diyor. Almanya İngilizlerle savaşa girdi karşılıklı, Osmanlı'yı savaşa çekti. Osmanlı hilafeti Almanya ile aynı cephede İngiltere'ye karşı savaşa girdi. Onların müttefiklerine karşı. Osmanlı'yı bütün cephelerde kazanırken bir tane cephede kaybetti. Bir cephede. Kaybederken o kaybettiğin haberi Almanya'ya ulaştı diyor. Çıktım diyor, millet bayram yapıyor diyor. Şaşırdım diyor, ne oldu, niye bayram yapıyorsunuz? Derler ki, bana diyorlar ki Osmanlı'yı kaybetti. Osmanlı İmparatorluğu kaybetti diye mutlu oluyorlar. Bak Hristiyan alemine birbirine düşmüş savaşıyor ama kendisine göre yanlış olan Müslümanları, onlara göre yanlış ya şimdi, kaybetmesine mutluluk duyuyorlar. Öyle mi? Öyle. Yine bizim münafıklar var. Muvahhidlerin orduları kazanmadığı zaman, muvahhidlerin orduları hazimete uğradığı zaman veya şehit düştüğü zaman veya esir düştüğü zaman mutlu olurlar. Biz önceden tedbirimizi almıştık. Söylemiştik. Gitmeyin, duvarlar kapanır ha. Üzerinize F on altılar, F otuz beşler yağar ha. Biz size söyledik, uyardık ha. Bizi dinlemediniz ha. Böyle diyen münafıkları çok görürsün. De ki ona, mutu bi gayzikum, kininizle geberin de.